Bakalım, hepsine bakacağız. Şimdi karışık. elli tweet attı. Tweetlerin içinde bazı görüntüler var. Ben size şu an için onları veremeyeceğim ama daha sonra da bakabilirsiniz. Ama önemli olan bir neler söyledi. Aslında anlattığı çok basit bir şey var. Devlet, devletin önemli adamları son derece pis, kirli işlerin içindedir. Esas anlatılan bu. Şimdi Peker'in de bütün sıkıntısı o. Kardeşim bu kadar konuşuyoruz diyor. Hiçbir şey olmuyor diyor. Neden olmuyor? E çünkü herkese ucu dokunuyor. Şimdi bugün özellikle e, Zindaşti olayı, Burhan Kuzu, Burhan Kuzu'nun ilişkileri, Burhan Kuzu'yla birlikte yaşanan böyle bir takım e, tuhaf gelişmeler. Onları e, anlatmış. Şimdi onları sizlere tek tek önce okumak istiyorum. Olabildiğince de yorumlamaya çalışacağım. Çünkü hakikaten karışık. Yani şöyle karışık. Peker tabii çok iyi biliyor. Kendi yaşadığı olaylar var. Zaten söylüyor. Bana geldiler, böyle oldu, ben kabul ettim, etmedim falan gibi şeyler de söylüyor. E, tabii çok bildiği olaylar ama bunları hakikaten bizim de sağlıklı bir şekilde çözmemiz e, o kadar e, kolay değil. Şimdi şöyle demiş. Diyor ki bir kere e, kıymetli dostlarım diyor, bu paylaşım elli tweetten oluşmaktadır. Bir tweet serisine en fazla yirmi beş tane sığdırabildiğimiz e, için iki tweet serisi halinde yayınlıyorum diyor. E, kıymetli dostlarım demiş, bugün uzun bir tweet serisi yazacağım. Lütfen sıkılmadan bütün hepsini okuyun. Ayıracağınız sürenin boşa gitmeyeceğinin garantisini size şahsen veriyorum. Ülkemizdeki mevcut sistemin neden işlemediğini, neden çökmek üzere olduğunu bu tweet dizisiyle sizlere anlatabildiğimi zannediyorum diyor. Kimse kusura bakmasın, bu paylaşımların sahibi kırk yaş altı olan genç kardeşlerimdir. kırk yaşını bir gün dahi geçenlerde sadece misafir statüsündedirler diyor. Yorumlayan ben de dahil yani. Çünkü mevcut olumsuzlukları tüm sorumlusu bizleriz. Yani kırk yaşın üzerinde olanlar. E doğru yani kırk yaşın üzerinde çünkü şu anda bütün yönetim kadrosunda olanlar ve işte nasıl işleri birbirine soktuğunu, nasıl çarşafa çevirdi, döndürdüklerini görüyorsunuz. Diyor ki şimdi sosyal medyadan bana hakaret eden bir şahsın dayak yeme görüntüleri internette yayınlanınca, şimdi bu eski bir olay. Ankara'da avukatlık yapan Fidel Okan ismindeki bu Ergenekon Balyoz davalarında bu adamın adını çok duyuyorduk. Tam bir fikrim yok yani, öyle mi böyle mi, karışık bir durum o. Efendim bana diyor sosyal medyada bana hakaret eden bir şahsın dayak yeme görüntüleri internette yayınlanınca Ankara'da avukatlık yapan Fidel Okan ismindeki bir kişi bu konuyla ilgili çok yayın yapmıştı. Daha sonra Emniyet Müdürlüğü bu kişiyi dövenlerle ilgili operasyon yaptı. Emniyet içinden el altından aldığım bilgiye göre Burhan Kuzu'nun emniyeti arama neticesinde bu operasyonun yapıldığını öğrendim diyor. Bir yakınımı Burhan Kuzu'nun yanına yollayıp şahsıma haksızlık yapıldığını söylediğimde Fidel Okan isimli avukatın öğrencisi olduğunu, bu avukatın kendisine gelerek bu konuyu anlattığını, Emniyet Müdürlüğü'nün bu sebeple arandığını söyleyerek madem ki bana yanlış bilgi verildi ben de bu konuyu düzelteceğim diyerek benim lehime olacak şekilde tekrardan Emniyet Müdürlüğü'nü arayarak benimle ilgili olumlu şeyler söyledi diyor. Hemen akabinde de İstanbul C V K Bosphorus Otel'de kendisiyle buluşarak yüz yüze tanıştık. Bu ilk görüşmemizde. Kendisiyle samimi olduktan sonra görüşmelerimizin birinde eski İran Cumhurbaşkanı Haşimi Rafsancani'nin akrabası olduğunu söylediği Roya Abidin isimli bir bayanın İskenderun serbest limanında kayıt dışı çok yüksek miktarda nakit parasının olduğunu, bu parayı limandan çıkarmanın bir sorun olmadığını, nakit para konteynerde eşya olarak görülüyordu. Sonrasından bu bayana koruma sağlamamız yönünde ricada bulundu. Şimdi bakın, okuduğunuzda tam anlaşılmıyor değil mi? Ama ben size olayı söyleyeyim. Konteynerla para getirmişler. Bakın konteynerla para. Onlara bir ne diyorlar? Bir box demiyor da bir, bir yani bir kutusuna bir şey yüz milyon dolarlık. Onlar böyle paketler halinde konteynere giriyor. Bir konteyner aşağı yukarı bir milyar dolar falan para alıyor. Şimdi konteynerlarda para dediklerine göre nakit olarak Amerikan doları para var. Şimdi bu çapta paranın yasalara uygun biçimde dolaşımda olması çok zor bir ihtimal. Yani çok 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 zor bir ihtimal. Ancak Amerikan Federal Reserve belki kendi parasını oradan oraya nakletmekte bunu kullanabilir. Ama hani böyle bir İranlı, bir Türk, bir bilmem ne filan bu mümkün değil. Şimdi on yedi yirmi beş Aralık işte olayı biraz bunlarla bağlantılı. Hani bu tür işte o da böyle bir şey. Çünkü İran söz konusu, İran'ın parası, İran ambargo nedeniyle iş yapamıyor. O zaman işte yasa dışı bir şekilde toplanan nakit paralar dünya piyasalarında bir şekilde değerlendiriliyor. İşte burada da belli ki tamamen böyle bir para var. Şimdi gelmiş diyor ki e, Mersin Limanı'nın aynı sistemle Mersin Limanı'nın serbest bölgesine de paraların geldiğini bildiğimi, ancak Amerikan Federal Rezervi'nin bu paraları takip ettiğini, e parayı o basıyor. Onların parası zaten, yani kim takip edecek? Amerika bilir, bir doları bile nerede biliyor biliyor musunuz? Takip ettiğini, bu yüzden dahil olmak istemediğimi söyledim. Şimdi bak Peker burada ekonomik olarak ve uluslararası ilişkiler konusunda şeydi yani, diyor ki arkadaş sen bu parayı tamam da diyor yani böyle bir nakit para Federal Reserve'in yani Amerikan Merkez Bankası gibi olan kurumun haberi dışında, takibi dışında olamaz. Buna dokunursan yanarsın diyor. Bu kadar basit. Ben diyor bir şey yapmadım ve e, kendisine bu olaya dair olmaması yönünde de tavsiyede bulundum diyor. Yani girme arkadaş demiş. Sen de boş ver. Aliye Uzun, Aliye Uzun isimli bayanı kamuoyundan, şimdi burada Aliye Uzun, evet Aliye Uzun'a geliyoruz şimdi. Aliye Uzun isimli bayan kamuoyundan e, Bir dakika, Aliye Uzun adını bir daha buradan sağlama, ben bir, bir paragrafı atlamışım onun için. Bu bayanla, bir bayanla, bu bayanla kendisini Aliye Uzun isimli bayanın tanıştırdığını söyledi. Şimdi Aliye Uzun'a geleceğim. Hatırlayacaksınız. Kadın satışı, kadın satışı falan laflar. A K P'nin teşkilatında çalışan bir kadın. Yani yetkili ama hani parti üyesi değil. Bir ara şey yapmış. Ben kendisine para e, bu bayan Aliye Uzun isimli bayanın tanıştırdığını söyledi. Ben kendisine para eşya olarak görülürse bir gün mutlaka ortaya çıkar. Amerika devletiyle sıkıntı yaşarız. Ben girmem diyor. Aynı sistemde Mersin Limanı'nın serbest bölgesinde de paralarının geldiğini bildiğim ancak Amerikan Federal Rezervi'nin bu paraları takip ettiğini, bu yüzden dahil olmak istemediğimi söyledim. Kendisine de bu olaya dahil olmaması yönünde tavsiyede bulundum diyor. Şimdi geliyoruz. Aliye Uzun isimli bayan kamuoyunda bir şekilde şu şekilde hatırlarsınız. Dünyanın en büyük uyuşturucu baronlarından birisi olarak bilinen İsrail asıllı İran pardon İran asıllı Zindaşti'ye de Burhan Kuzu'yu tanıştıran kişidir. Bu üçünün aynı karede olduğu resim basına yansıyınca büyük spekülasyonlar olmuştu. Bu kadın Burhan Kuzu'nun mu sevgilisi, Zindaşti'nin mi sevgilisi, ikisini birden mi idare etmişti? Bunlara ayrıca güzel kadın servisi mi yapmıştı falan gibi pek çok dedikodular zaten vardı. Bu resmin çekildiği buluşmada yapılan görüşmede Zindaşti'ye Türk vatandaşlığını alabilir miyiz konuşuldu. Burhan Kuzu'nun devlet görevlileriyle bu konuda ilgili yaptığı görüşmelerde bu şahsın tüm dünyada tanınan uyuşturucu baronu olması nedeniyle mümkün olamayacağı söylendi. Yani tamam Zindaşti iyisin, hoşsun, paran çok, biz de yararlanıyoruz ama yani Türk vatandaşı olan çok zor denmiş. O da biliyor. Geldik. Evet, Burhan Kuzu ile Zindaşti'nin dostluğu bu şekilde başlayıp devam etti. Zindaşti'ye yönelik bir saldırıda, şimdi mesela bakın bu olaylar var. Hep bunlar unutulup gidiliyor. Şimdi tekrar hatırlıyoruz. Zindaşti'ye yönelik yapılan bir saldırıda, silahlı saldırı, Zindaşti'nin kızının vefat etmesi üzerine Burhan Kuzu Zindaşti'yi arayarak başsağlığı diledi ve kendisine ne dostluk yapmaya devam etti diyor. Yani daha da pekişmiş bu, onu anlatıyor yani Peker. Zindaşti kızının intikamını almak için Orhan Üngan'ın kardeşi İlhan Üngan'ı ve avukatı Kudbettin Kaya'yı öldürttü. Ve daha sonrasında Zindaşti polisin operasyonuyla yakalanıp gözaltına alınarak tutuklandı. Burhan Kuzu'nun devresiye, devreye girmesiyle henüz davası bile açılmamışken bir gece nöbetçi mahkemenin kararıyla ani olarak serbest bırakıldı. Sırra kadem bastı ve bir daha bulunamadı. Gazeteci Sayın Fatih Altaylı ve gazeteci Sayın İsmail Saymaz'ın yaptıkları ısrarlı haberlerin neticesinde tüm Türkiye bu olayın Burhan Kuzu'nun talimatıyla olduğunu öğrendi. Tabii Burhan Kuzu öldü gitti, şimdi bunları anlatıyor ama burada çok karanlık bir ilişki olduğu zaten biliniyordu. Şimdi geliyoruz. Bu geliyor daha büyüklere. Efendim Zindaşti'yi tahliye eden nöbetçi hakim bunu ifadelerinde açıkça söyledi. Orhan Üngan, Burhan Kuzu'nun kendisi hakkında yaptığı çalışmalar neticesinde bir süre bu süre zarfında cezaevindeydi. Ancak cezaevinde boş durmayarak kendisinin tutuklanmasını Burhan Kuzu'nun sağladığı yönde birçok bilgi, belge toplayarak yargılandığı mahkemeye de sunup tahliye olmayı başardı. Yani o da Burhan Kuzu bunları yaptırdı deyip tahliye olmayı başardı. Ve bunun akabinde de Burhan Kuzu'ya Bakırköy Adliyesi'ne dava açtı. Bu gelişmeleri basının, daha doğrusu Fatih Altaylı ve İsmail Saymaz'ın devamlı haber yapması üzerine Burhan Hoca benimle irtibat kurdu. Bak şimdi. <laughs> Ne ilişkiler görüyor musunuz? Bundan sonraki gelişmeleri lütfen bir satırını dahi kaçırmayın diye bir not düşmüş büyük harflerle. Ben bir arkadaşımla bir akrabamı arayarak Orhan Üngan isimli kişiyle irtibat kurmalarını ancak mümkün olduğunca benim adımı geçirmeyerek hem Burhan Kuzu'nun hayatına karşı bir düşmanlık beslememesi yönünde hem de Burhan Hoca'nın aleyhine açtığı davaları geri çekmesi yönünde ricada bulunun dedi. Orhan Üngan haksızlığa uğradığına inandığı için ilkin olumsuz yaklaşsa da Burhan Kuzu'nun aleyhine Bakırköy Adliyesi açmış olduğu davayı geri çekti. Ancak rahmetli Burhan Hoca bu sefer de Orhan Üngan'la dost olarak <laughs> onun ricalarını yerine getirmeye başladı. Yani bu işler böyledir. Bir kere suçun parçası oldun mu ve bunun gelirinin tadına vardın mı dışına çıkamazsın diyor. Güzel. Orhan Üngan'ın Bolu Adliyesi'nde var olan bir davasını kapatmak için Burhan Hoca Bolu Savcısı Başsavcısı ile görüşmeye gitti. iki bin yirmi senesinin Temmuz veya Ağustos ayında bu görüşme gerçekleşti. Burhan Kuzu'nun diyor H T S kayıtları çıkarıldığında söylediklerimin doğruluğu anlaşılacaktır. Ya da Bolu Adliyesi'nin ziyaret defterlerine bakıldığında diyor. İşte bunları çok önemsiyor şey. Ya bakın kardeşim diyor, yani anlattık ama diyor yani H T S kayıtları dediği telefonun o tarihte o saatte nerede olduğunu gösteren kayıtlar. Yani telefon etmesine gerek yok. Baz istasyonundan biliyorsunuz nerede olduğu çıkıyor. Evet. Ee, fakat dedim ya bir kere suç dünyasına girdim bundan çıkış yoktur. Orhan Üngan bu sefer de kardeşini öldüren katillerden biri ve Zindaşti'nin avukatına kırmızı bülten kararı çıkarmak için iki bin yirmi senesinin yine Temmuz-Ağustos aylarında Burhan Kuzu'nun Interpol Daire Başkanı ile görüşmesini istemişti. Burhan Hoca daha önce dostluk yaptığı Zindaşti'nin düşmanı olan Orhan Üngan'ın her isteğini yerine getirmeye başlamıştır. Interpol Daire Başkanı'nın randevu defterine bakıldığında ve de Burhan Hoca'nın H T S kayıtları incelendiğinde dediklerinin doğruluğu kanıtlanacaktır. Şahsımı suçlamak için Habertürk'te tartışma programına katılan Süslü Sülü, geliyoruz şimdi Süleyman'ın. <laughs> Ben kudretli bir İçişleri Bakanıyım diyordu. Böylelikle kibire kapılıp en büyük günahlardan birini işledi. İşin en komik yanı ise şu an, komik yanı ise şu ana kadar anlattıklarım ve bundan sonra anlatacaklarımın tamamından haberdar olan o Doncu Süleyman'ın AK Parti'de efendim burada kime? AK Parti'de kabul görebilmek için Burhan Kuzu'nun desteğini alabilmek adına bu olaylara onur, olur vermesiydi. Öyle ya, kendisi Tayyip Bey'den sonra Cumhurbaşkanı <laughs> olacaktı.
Ay Allah. Süslü Süleyman'ın deyimiyle kendimi halka sevdirdim, devlet bürokrasisine kendimi kabul ettirdim ancak bir türlü AK Parti'ye kendimi kabul ettiremedim olgusunu değiştirmek için Burhan Kuzu'nun başrolünü oynadığı tüm bu suçlara ve anlatabileceğim diğer suçlara sessiz kaldı. Burhan Hoca'nın çilesi ne yazık ki bu yaşadıklarıyla sınırlı olmayacaktı ve ne yazık ki çok daha kötü bir kaosun daha parçası oldu. Bir gün Abbas Güçlü'nün tartışma programına çıktığında orada bir gençle tanışır. Sosyal medyasının yönetilmesiyle ilgili bu kişiden yardım alır. Aralarında dostluk ilişkisi çoğalınca bu şahsı özel işlerinde de görevlendirir. Ne demekse. Burhan Hoca bir başka gruba gidip bu şahsı, ha, ancak bu şahıs, yani o bulduğu genç, hani bunun sosyal medyasına yardım eden, bu şahıs biraz cin fikirli birisi olduğu için, aferin yavrum, ha, yürü, tamam. <laughs> E bu tabii o bulunduğum yerden yapıyorum. Ne yapalım? Çevrenin bütün inşallah size fazla gelmemiştir. Mikrofonum var artık, tamam. Yok, sağlam bu sefer. Ses güzel. Öyle değil mi? Ses güzel. Güzel. Efendim ancak bu şahıs cin fikirli biri olduğu için bu hani sosyal medyasına yapan Burhan Hoca'ya Oda T V sizin bazı kadınlarla ilişkileriniz konusunda haber yapacak. Bana şu ana kadar, bana şu kadar para verirseniz ben onlara vererek bunu engelleyebilirim diyerek Burhan Kuzu'dan para sızdırmaya başlar. Burhan Hoca da bir başka gruba gidip <laughs> bir başka gruba gidip bu şahsı Ankara'nın evinin önünde biraz korkutarak para söğüşleme işinden kurtulur. Ancak o grubun arkadaşı olan bir başka grup devreye girerek hocayı da biraz korkutarak isteklerini sıralamaya başlarlar. Bak şimdi ilişkileri görüyor musunuz? Öncelikle bir yakınlarının Ziraat Bankası'nda kredi konusu olduğunu, ancak bankanın bazı bahaneler üreterek krediyi vermediğini söyleyip Burhan Hoca'dan devreye girmesini isterler. Burhan Hoca devreye girer. Ses kaydı tweetin altında yer alacaktır diyor. O var. Banka müdürü bayan krediyi neden vermediklerini anlatsa da Burhan Hoca bölge müdürüne benim selamımı söyle, konuyu benim takip ettiğimi de bildir diyerek kredi çıkması için uğraş verir. Kıymetli dostlarım, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne görev yapan bütün başdanışmanlar, kurul üyeleri bir yere aradıklarında hiçbir bürokrat isteklerini geri çevirmesin diye telefonları her nerede olurlarsa olsunlar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan bağlatırlar. Kendi aramıyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na diyor ki beni falancaya bağla. Tabii arayan diyor ki sekreter olan hanım ya da erkek artık hangisi ise arıyor. Diyor ki Ahmet Bey sizi Cumhurbaşkanlığı e, İletişim Başkanlığı'na arıyor. Sayın Burhan Kuzu hocamız görüşecek diyor. Adam duruyor ki Cumhurbaşkanı abi Cumhurbaşkanlığı dediğin zaman o korkmayanı döverler. Olur mu öyle şey? Cumhurbaşkanlığı arıyor. Bir de İletişim Başkanlığı başında Fahrettin Altun var ki Allah Allah aman ha kendinizi sakının ben sakınırım. Ben sakınıyorum vallahi kusura bakmayın.
Efendim <laughs> diyor ki bazı başlarda, yani Fahrettin Altun Bey'in başkanı olduğu birden bu konuya tweetlerin sonunda ayrıca değineceğim. Ziraat Bankası'na yapılan bu görüşmede Haziran ve Temmuz aylarında gerçekleşir. Sizler yani normal vatandaşlar yüz bin lira kredi almak için bankalara teminat gösterseniz bile alamazken devlet bankalarından yirmi otuz milyon lira tutarında krediler böyle çıkmaktadır. Ne kadar acı değil mi diyor. Bak telefon o bu Cumhurbaşkanlığı kullanıyor. Bak bundan şeyi söyleyeyim, buradan Tayyip Erdoğan'ı suçlamıyor. Onu da söyleyeyim. Geliriz oraya da. Tabii ki suç baronlarının istekleri bitmez. Bu sefer Burhan Hoca'yı OYAK'ın başkanını arattırarak Denizli'deki OYAK tesislerinin içindeki bir sivil şahsa ait yeri çok daha yüksek fiyata OYAK'a satmak, satmak isterler. Burhan Hoca OYAK'ın başkanını arar. Bu para OYAK parası, Mehmetçiğin helal parasıdır diye bir parantez açmış. Bu görüşmede de Temmuz-Ağustos aylarında gerçekleşir. Bu görüşmenin yapılıp yapılmadığı Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan çok rahatlıkla çıkarılabilir. Çünkü oradan bağlanıyor. Bunlar gibi delilleriyle, tarihleriyle size yüzlerce olay anlatabilir. İşte kilit nokta bakın bu. Burhan Kuzu üzerinden anlatıyor. Ama diyor ki yani şeyden olan yüzlerce, yüzlerce e, olay var diyor. Bu tür. Yani İletişim Başkanlığı'nı kullanıyor. Arattırıyorlar. Cumhurbaşkanlığı arıyor diyor. Adamlar panik halinde konuşuyorlar ve emir gibi yerine getiriyorlar. Yüzlerce diyor. Ancak önemli olduğuna inandığım bir tanesi anlatarak bu paylaşımı tamamlamak istiyorum diyor. Bu tweetin altında yayınlayacağım Burhan Hoca'nın yazışmalarından da anlayacağınız üzere milyoner bir adamın adli tıptan çıkarmak istediği bir rapor var. Şimdi geliyoruz adli tıp olayına. Yine bu yazışmada göreceğiniz üzere bu beyefendinin gerekli ödemeyi yapmaya hazır olduğu söyleniyor. Burhan Hoca konuyla ilgilenir ve raporun Burhan Hoca'dan istendiği gibi çıktığı da araştırıldığında görülüp öğrenilebilir. Bugüne kadar söylediğim her şeyin doğruluğu delilleriyle ispatlandı. Bu anlattıklarımın doğruluğu da yayınladığım WhatsApp yazışmaları ve ses kayıtlarıyla ortadadır. Bir gün bu konularla ilgili yargılamalar başladığında H T S kayıtları da çıkarılıp dosya sübuta erecektir. Yani tamamlanacaktır. İşte o zaman bu suçlara karışan süslü sülüyü ve diğer görevlileri hiç kimse ama hiç kimse kurtaramayacaktır. AK Parti Milletvekili Tolga Ağar tarafından tecavüze uğrayıp intihar ettiği söylenen Yeldana Karman kardeşimizin olayında olduğu gibi, Aleyna Çakır kardeşimizin ölüm olayında olduğu gibi hiçbir suçlu ceza çekmeyecektir. Çünkü bir kişinin yargılanıp ceza alması için asıl olan tek şey adli tıp raporudur. Adli tıp raporlarının gerektiği bedel ödenerek nasıl çıkarıldığını Burhan Hoca'nın WhatsApp yazışmalarından net olarak görebilirsiniz. Tolga Ağar'ı, Mehmet Ağar'ın oğlu, tekrarlayayım gene kaçıranlar için. Tolga Ağar'ı kurtarmak için adli tıp raporu hemen hazırlanıyor. Aleyna Çakır kardeşimizin ölümünden sorumlu tutulan Ümitcan, şu arada çok konuşuluyor ya, geliyor zaten. Can Uygun'un kurtulabilmesi için gerekli adli tıp raporu da şahsın babası Süleyman Soylu'nun yakın arkadaşı olduğu için gerektiği şekilde hemen hazırlanıyor.
Ancak unutulan bir şey var. Ümitcan Uygun dışarıda özgürce gezerken bu sefer başka bir kardeşimizin Esra Hankulu'nun ölümüne sebep oldu. Gerçi bu paylaşımdan sonra adli tıptan artık istediği raporları çıkaramayacakları için kurtulması pek mümkün olmaz. Ancak Süslü Süleyman kibir budalası olduğu için ve gücün sahibinin kendisi olduğunu düşündüğü için belki bu şahsı gene kurtarır. Yani zor artık yani. Bu kadar Süleyman da yetmez yani bu işe. Süslü süssüz bilemem ama yetmez. Ancak yanıldığı bir şey var. Gücün sahibi yalnızca Yüce Allah'tır. Cumhurbaşkanı İletişim Fare Başkanı Fahrettin Altun tüm yasa dışı suçlara bulaşmış olan Süslü Süleyman'a destek tweet'i atmanın haricinde başka pek çok işi daha yapıyor. Gazetecileri ve muhalif yayın organlarını, tabii ki sosyal medya kullanıcısı vatandaşlarımızı devamlı tehdit ediyor. Fahrettin Altun'a da şunu söylemek isterim. Her şeyin iyisini bildiğinizi zannedip herkesi tehdit ediyorsunuz. Ancak Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın telefonlarını bağlamak için kullanan birçok başdanışmanın ve kurul üyelerinin bu gücü şahsi menfaatleri için kullanıp gayri yasal işlerini bu şekilde yaptırdıklarını nasıl anlayamıyorsunuz? Ne bileyim, belki anlıyor da haberi var da bilemeyiz. Eğer şu ana kadar anlama, anlayamadıysanız delilleriyle ispatlı olan bu paylaşımdan sonra artık öğrendiniz. İnsanları tehdit edeceğinize, Süslü Sülü'ye destek mesajları yazacağınıza, neredeyse ülkemdeki tüm sistemi işlemez hale getiren, yozlaştıran bu soruna çözüm bulun. Ayrıca ülkemizin ormanları yanıyor. İnsanlarımız ve ormanda yaşayan canlılar ölüyor diye yurt dışından yardım isteme paylaşımı yapanlara soruşturma açan Cumhuriyet savcılarımıza da şunu söylemek isterim. Olayın içinde bulunan bir kişi olarak açıkladığım bunca suça delilleriyle ispatlı olduğu halde diye parantez içine koymuş. Hiçbir soruşturma, soruşturma açmadığınız için gelecek günlerde en iyi ihtimalle sizlere de görevi ihmalden soruşturma açılacaktır. Süslü Süleyman, Kurtlar Vadisi bir bölüm var. Bunu da senin için yayınlıyorum diyor. Bu bölümü sana ve seni Cumhurbaşkanı yaptırmak isteyen zavallılara ithaf ediyorum. Seninle azıcık bir aile olduk. Seni asla var diyor. Kurtlar Vadisi'nde orman yangınları ile ilgili ve onun hani ya tamam da yanan sade orman değil ülke yanıyor falan diye işte Polat Alemdar'ın bir şeyi var. Şimdi bakın, dikkat ederseniz ben sabahleyin bu konuyu hiç bilmediğim halde sosyal medyaya çok büyük bir operasyon geldiğini anlattım. Değil mi? Bir iki saat önce sizlerin de hayli izlediğiniz bu YouTube sohbetinde bunları anlattım. Saray üzerinden, özellikle bu Fahrettin Altun üzerinden müthiş bir terör estiriliyor. Çünkü neden? Artık şeyleri kalmadı. E, tutanacak dal kalmadı. Her şey lime lime dökülüyor. Bakın Sedat Peker mafya lideri, yok organizasyon, yok bilmem ne şu. Anlattığı her şey. Şimdi aranızdan diyebilirler. Efendim yani bula bula Burhan Kuzu'yu buldu. Burhan Kuzu üzerinden mi? Hayır, Burhan Kuzu olayı belli ki çok karanlık bir olay. Öldü ama gerçekten koronadan mı? Bakın tekrar anlatmak istiyorum.
Burhan Kuzu'nun koronadan öldüğüne ben inanamıyorum. Neden? Aynı anda koronaydık çünkü. Hesaba göre. Bakın ben Ekim ayının yirmi yirmi birinde hastaneye yattım. Burhan Kuzu ay sonuna doğru öldü ve ölümünden iki gün önce bir tweet attı. Bana yönelik ve diyordu ki orada, ey Can Ataklı bak seninle hiç fikirlerimiz uyuşmuyor ama ben yine insanlığımı yapıp sana geçmiş olsun diyorum. Ve buna yüzlerce tepki almıştı. Yani herkes şunu dedi. Kardeşim geçmiş olsun diyeceksen de yani bunu hatırlatıp da bak ben sana bunu yaptım filan. Fakat şu var. Daha sonra iki gün sonra öldüğü açıklandı ve tweet'i attığı denilen gün ben hastanedeyim. Onun da ölümcül olduğu. Peki kim attı abi o zaman o tweet'i? Yani kendisi korona iken ciddi biçimde de ölümle pençeleşirken bana geçmiş olsun dileklerini niye atar bir insan ve kendisinin de koronaya yakalandığını niye söylenmez? Söylemez. İşte o günden beri zaten bu şüphe var. Şimdi bence Sedat Peker zaten bu olayın da yani ölümünün de karanlık olduğunu ima ediyor burada. Yani ölünün arkasından konuşmuyor. Yani cevap veremeyecek birini suçlamıyor. Her şeyi anlatıyor. Bak orada gitti, orada onu yaptı, burada bunu yaptı, burada bunu yaptı. Ha, Burhan Kuzu ölmüş olabilir ama H T S kayıtları duruyor. O isimler duruyor. O anlattığı pazarlıkların sonuçları biliniyor. Bu küçücük bir araştırma yapacaklar, o kadar. Küçücük bir araştırma. Diyorum ya, başlık şey diye verdik, Sedat Peker vurdu geçti diye. Evet, bir kere de ama gene ciddiye almayacaklar. Gene sabahki sözümü söylemek istiyorum. Yakınıyor adam haklı olarak. Diyor ki benim anlattıklarımla elli ülkede hükümet devrilirdi kardeşim. Ne oldu diyor. Hiçbir şey ama bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey yapılmıyor olması hiçbir şey yapılmayacak anlamına gelmiyor. Bakın Türkiye'nin çivileri yerinden oynadı. Ve çok çok daha büyük olayları hem de belki çok kısa bir sürede yaşayacağız. Hani bu sosyal medyaya baskı derken biraz da bunu da söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıştılar ve hepimizi Allah korusun diyorum. Evet, bu kadar. Sedat Peker'in konuşmalarını bir şekilde ben de tercüme <laughs> demeyeyim, alınmasın. E, çünkü hakikaten o kendi bildiğini böyle uzun uzun anlatıyor ama e, bu durumda e, sizler de belki tekrar yazılısını okursunuz. Beni bir daha dinleyebilirsiniz ya da tavsiye ederseniz hani daha rahat belki anlaşılacak ama dediğim gibi çiviler yerinden oynadı. Zıvana çıktı. Daha hiç inanamayacağımız şeyleri yaşayacağız. Bunu bilin. Evet, bu kadar bugünlük. Bilmiyorum, yarın bir ihtimal ben de bir tatil yapabilirim. Bilmiyorum, sabahki gelişmeleri ya da bu olayın yansımaları yaşanırsa tabii ki bir sohbet yapacağız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.